神羅転生。
Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Dediğim gibi beş yüz elmasımız oldu. Bakalım <clears throat> açacağız, neler çıkacak. Açmadan önce şöyle bir analiz yapalım. Onun dışında açabileceğim ekstradan bir şeyler var mı? Yani pek bir halt yok. Şu sekizli ticket'ım var. Bir de sekiz tane de burada varmış. Şunları açalım. Ondan sonra geçelim bakalım neler çıkacak. Yani yorumlarda da bahsettim birkaç kişiye. Çıkmasını istemediğim birkaç tane karakter var. Ya muhtemelen onlar çıkacak. Umarım onlar çıkmaz çünkü çok ihtiyacım olan şeyler var. Bakalım. Yani Bandai ne zaman işte böyle ihtiyacım bir şey, bir şeye çok ihtiyacım olsa onu değil en ihtiyacım olmayan şeyi verir ama yani çok da Bandai'yi de linçlemeye gerek yok. Oranlar belli, şans belli. Bir önceki haftalarda çıkarttığım şey belli. Utakata paketinden Sage Mode Naruto fulllemek belli. Yani ağlamanın <laughs> lüzumu yok. Yani Hashirama Madara paketi açmak isterdim. Ama Hashirama Madara paketi cidden çok riskli bir paket yani. E, şimdiye kadar açtım. Hep çiçek aldım. Günlük onludan sadece e, Madara'nın Susanoo yeteneğini aldım. Yani açarsam da ya Madara Susanoo yeteneği çıkacak, ya çiçek çıkacak, ya da hiçbir şey çıkmayacak. Full çıkacak yani. O yüzden beş yüz elması oraya riske etmek istemedim. Bakalım. Buradan da full üç, bir tane dört aldık. iki tane daha olsaydı direkt onu açsaydık daha güzel olurdu ama böyle biraz uzun sürecek. Ha, dört yıldız. Ha, Jiraiya. Seviyesini level sekiz yapmıştım herhalde onun. Ten ten. Bana hep bunu söylüyorlardı. Önce bir ticket aç falan filan, hani öncesinde şanssızlığın orada gider, ondan sonra paket aç falan diyorlardı. Bakalım işe yarayacak mı? Şimdi burada da son iki ticket kala ulti falan çıkarırız. İyi bakın.
iki yıldız güzel. Şu ikisi de üç yıldız gelirse iyidir. üç tamam. Evet, sonuncusu üç gelsin. <laughs> iki yıldız da olur. Şansımı bitirme burada, tamam üç geldi. Güzel. Evet, şimdi gelelim pakete. Neler istediğimi söylesem mi acaba? Genelde söylediğimde çıkmıyor ama. Ee, Six Path Light ultisi lazım. Ee, şu Meteoric Slash lazım. Hokage Naruto lazım. Wandering'in ultisi lazım. Bu lazım. Bu lazım. <laughs> Bu lazım değil. <laughs> İşte bir de Gaara ve işte bir Gaara, K L M Minato ve K L M Naruto, bir de Sakura. Onlar bana lazım değil. Bir de dört yıldızlardan hemen hemen hepsinin dört yıldızı lazım. Evet. Drop rate'lere bakalım. Garanti zaten bir tane çıkacak. Evet. Hıyarcı çocuk gibi başlayalım. Oo. <laughs> Hadi bakalım oyun ne vereceksin acaba? Çok merak ediyorum. Evet. Ne geliyor? Evet, yedi yıldız. Ya Sakura gelme işte. <laughs> O kadar emindim ki Sakura'nın geleceğine. O kadar emindim ki. üç yıldız. Ya oyun. Ağzımın ortasına böyle tokadı geçirdin ya. üç yıldız. Ya dört yıldız ver bari. dört. Güzel. Lazım da. üç. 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 Oğlum dört ya da bir ulti ver lan artık. üç. dört. Hayda, ihtiyacım da yoktu yani. Yani memnun muyum? Değilim. Çünkü bu lazımdı. Tamam, bunun çıkması güzel. Ama yani bunun çıkmasına da üzülüyorum yani. Yani bunun le- levelini yükseltebilirim belki. Ama onun dışında gereksiz de. <clears throat> Kaça kadar kalacak bu? Ayın onuna kadar işte kalacak. Ee, o zamana kadar bir beş yüz elmas daha toplarım. beş yüz elmas daha atarım ben buna. Tabi onda da yine bir Sakura gelir mi <laughs> bilmiyorum. Ya var ya, o kadar anlattık dedim bu gelmesin dedim. Tak kafama attı bandayı ya. <clears throat> Neyse gençler, videomuz buraya kadar da. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım size iyi şeyler geliyordur. Görüşmek üzere diyorum.